Evet sevgili çocuklar, duygular konusundan devam ediyoruz. Burada en başta bahsettiğimiz mimikler, jestler, el hareketleri, dudaklar en fazla yoğun yaşadığımız kelimelerden biri de duygular konusudur. Hem o sevinci vereceğiz, hem hüznü vereceğiz, mutluluğu vereceğiz, parmaklarımızla konuşacak. Haydi bakalım başlayalım. Ağlamaktı. İşaret ve orta parmağım açık, tam burnumun hizasında, gözlerimi de alacak şekilde ne yapıyorum? Ağlamaklı. Ne yapıyorum? Ağlıyormuş gibi bir hissiyat vermem lazım. Ağlamaklı diyorum. Bakın bunu aldım. Bu şekilde ağlamaklı yapıyorum. Bıkmış. İşaret parmağımı alıyorum tam şu hizaya, boğaz kenarına bıkmış. Bıktım. Bıkmış diyoruz. Cesur, cesaret, güven, kahraman, güven hepsi aynı. Pençelerimi aldım. Cesur. Cesur. Ne yapıyorum? Mimiklerimle, beden dilimle o cesurluğu veriyorum. Cesur yapıyoruz. Ciddi. Tüm parmaklarım kapalı. Tek elimi kullanıyorum. Ciddi. Ciddi. Hatta buna resmi işlemlerdeki resmi işlemlerde de kullanırız. Resmi, ciddi diyoruz. Güleç. Ne yapıyorum? Kimi üç parmağını kullanarak gülme işaretini yapar. Güleç. Kimi de hiç bunu kullanmaz. Direkt iki harfle devam eder. Güleç. Farkındaysanız bakın sağ elimi kullanıyorsam sol yanağımı kullanıyorum. Güleç. Evet. Güvenli zaten cesur. Aynı demiştik. Pençeleri sağa sola çekiyoruz. Havalı. İşaret orta parmağım açık. Bir sağ ve sol. Aynı anda havalı yapıyoruz. Havalı. Havalı. Huzurlu. Baş, serçe. Aynı hizada huzurlu. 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 İnat. İşaret parmağımı alıyorum ve indiriyorum. İnat. Çok inatsın diyorum. Çok inatsın, inat. Kararsız. İşaret orta. Kararsız. Bakın mimik de yapıyorum, beden dilini de kullanıyorum. Kararsız. Kararsız. Kıskanç. Ne yapıyorum? İşaret ve serçe. Kıskanç. Kıskanç. Kimi buradan da yapar? Kıskanç. Kıskanç. Kızgın. Yumruk elimi alıyorum. Kimi bu göğüsten yapar, kimi tam şu hizada yapar. Kızgın. Kızgın diyoruz. Daire çiziyoruz. Korkmuş. Yumruğumu aldım. Korkmuş. Korkak. Korku diyoruz. Korkmuş. Merak. Aldım tek elimi. Bu şekilde merak. Merak. Merak yapıyoruz. Merak. İstersen bu elimle yaparım. Merak.
Merhametli ne yapıyorum? Orta parmağım açık, tam kalbimin üzerine. Biz buna vicdan diyoruz, merhamet diyoruz, rahim diyoruz, rahman diyoruz. Bu tür birçok işaretleri var. Peki merhametliyi böyle yapabilir miyim? Evet, tek bir işarette merhametli. Ama bazen merhameti şöyle de kullanıyoruz. Merhametli. Pençeleri aldım. Merhametli. Merhametli. Neydi bu? Hatırlayın, davranış kelimesiyle aynıydı. Merhametli. Mutlu. Şu parmaklarım, bunu ister açarım, ister kapatırım ama önemli olan şu, mutlu veya mutlu. İstersen tek elimle de yaparım, mutlu. İstediğiniz şekilde yapın, mimik verin ve hafif gülerekten mutlu diyelim. Mutsuz ne yapıyorum? Mutsuz. Bakın bu sız, siz, hiç demek. Mutsuz. Mutsuz veya mutsuz. Neydi bunu da hatırlayalım. Başarısızdı. Mutsuz diyoruz. Nefret aldım. Nefret aldım karşıya. Nefret diyoruz. Neşeli, neşeli. Bakın merakla farklı. Merak diyorum. Mimikler her şeyi değiştiriyor demiştim. Neşeli, neşeli. Pişman, ah başım, ah başım diyoruz. Yumruğu alıyoruz. Pişman, pişman dedik. Bunlar kolay işaretler. Sabırlı. Ne yapıyorum? Aldım elimi. Bu aşağıda gizlenecek. Sabırlı, sabırlı. Sevgi. Aldım avuç içimi. Avuç içi bana bakacak, hafif yatay bir şekilde sevgi, parmağımı, ellerimi bükmeden sevgi, sevmek aynı şeyler. Sevinçli ve neşeli aynı yapıyoruz. Sevinçli, neşeli, sevinçli, neşeli. Sinirli, elimi yumruk yaptım. İşaret parmağımı büktüm, üstüne koydum sinirli. Sinirli bakın, çiziyorum bu şekilde sinirli. Şaşkın, işaret parmağımı aldım. Bakın şaşkın, şok oldum. Şaşkın, kimi tek elle, kimi iki elle. Şaşkın, şaşkın, şaşkın. Utangaç, ellerimi aldım bu şekilde. Utangaç, utangaç, utangaç. Üzgün, baş, işaret, orta. Bu şekilde yapıyorum. Üzgün. Bakın şu işareti bir hatırlayın aylar konusunda. Mart. Hatırladınız. Mart ama hareket ettiriyorum. Üzgünle farkı ne? Sabit ve mimiklerini üzgünlüğü vereceğim. Üzgün. Veya konuşmada üzgünüm, kusura bakma. Bu işareti de kullanmış oluyoruz. Evet çocuklar, duygular bölümünde sonuna geldik.